Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdi hep beraber Telegram cüzdanımızda Toncoin nasıl aktarılır ve oradaki coinlerimizi nasıl borsamıza aktarırız? Bugün hep beraber onu yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben Gate.io borsası kullanıyorum. Siz de hangi borsa kullanıyorsanız oradan biraz Toncoin satın alın ve adımları takip edin. Şimdi arkadaşlar hesabımızda biraz dolarımız var. Bakın şurada 11.3 dolarımız var. Şimdi bunun öncelikle Toncoin almalıyız arkadaşlar. Şu arama kısmına Toncoin yazalım. Daha önce yazmıştım ben zaten. Şuradan şöyle girelim hemen. Şu şekilde arkadaşlar Toncoin'imizi alalım. Al diyelim. Evet arkadaşlar, emrimiz gerçekleştirildi. 1.51 ton aldık arkadaşlar. Hemen cüzdanımızı kontrol edelim. Yenileyelim. Evet arkadaşlar, tonumuz burada. Şimdi bu tonumuzu Telegram cüzdan adresimizdeki ton olarak oraya göndereceğiz arkadaşlar. Telegram cüzdan adresimize hemen geçelim. Şu şekilde. Şuradan cüzdan diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada kafanız karışmasın. İlk açılan cüzdan ana cüzdan. Ama bizim tonumuzu aktaracağımız cüzdan şu Ton Space Beta cüzdanı arkadaşlar. Onu karıştırmayalım çünkü bizim Hamster Kombat veya başka bir oyunlara bağladığımız, bağlantısını yaptığımız cüzdan Ton Space Beta cüzdanı arkadaşlar. Oradaki aldığımız airdroplar veya ana coinlerin hepsi buraya gelecek. Şimdi ben size şu şekilde göstereceğim. Şimdi biliyorsunuz Telegram'ın ilk oyunu Notcoin vardı. Bakın şurada Notcoin borsada listelendikten sonra otomatik olarak şuraya geldi arkadaşlar. Şimdi birçoğunuz bana sordunuz işte nasıl çekeceğiz, nasıl yapacağız diye veya Hamster Kombat'tan nasıl coinlerimizi cüzdanımıza aktaracağız diye. Arkadaşlar sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Cüzdanı bağladığınız zaman zaten otomatik olarak buraya kendisi geliyor. Cüzdanı bağladığınızı nereden göreceksiniz? Onu da şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Şuradan ayarlar diyorsunuz. Ayarlarda en üstte Ton Space Beta var arkadaşlar. Şuradan bağlı uygulamalarınızı görebiliyorsunuz. Şunun üzerine tıkladığınız zaman bakın Hamster Kombat burada arkadaşlar. Bu şekilde oynadığınız oyunların bağlı uygulamaların bu şekilde buradan görüntüleyebilirsiniz. Hemen şu şekilde bir geri geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ton adresimiz burası. Şimdi borsa açık, o tarafta bizi bekliyor. Şimdi bu ton adresini buradan alalım. Adres panoya kopyalandı. Dönelim arkadaşlar geriye borsamıza. Şimdi şuradan para çekme diyeceğiz arkadaşlar. Siz hangi borsayı kullanıyorsanız Binance'da da aynı şekilde veya bir başka OKX olsun, işte BTC Türk olsun, örnek veriyorum. Şu şekilde para çekmeye tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar daha önce arama geçmişimde var benim. Şu ilk başta tona tıklıyoruz arkadaşlar. On-chain para çekme. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi o kopyaladığımız adresi buraya yapıştıracağız. Şu şekilde adresimizi yapıştırdık. Zaten bir tane ağ var arkadaşlar. The Open Network, yani kısaltması TON. Başka bir ağ yok. Şimdi memo hatırlatıcı not kullanmayın diyeceğiz arkadaşlar memoya. Şu şekilde ben bunu kapatıyorum. Şimdi bakiyemizin hepsini göndereceğiz. Ana adresimiz, kullanılabilir bakiyemiz. Bakın şurada altta arkadaşlar hepsini gösteriyor zaten. Şimdi komisyon olarak arkadaşlar 0.0681 ton kesecekmiş bizden. Elimize geçecek olan da 1.44 ton arkadaşlar. Şimdi para çek butonuna basıyoruz. Onayla diyoruz arkadaşlar. Telegram cüzdan adresimize geçelim arkadaşlar, Telegram cüzdanımıza. <clears throat> Açalım arkadaşlar cüzdanımızı. Biraz geç gelir. Onu da belirteyim. Hemen şöyle kısa bir kontrol edelim. Evet, daha gelmemiş arkadaşlar. Notcoin'den kalan 25.50 dolarımız var. Evet arkadaşlar, Toncoin'imiz şu anda hesabımıza geldi. Bakın şurada 10.78. Bir 3-3,5 dakika civarında hesaba geçiyor arkadaşlar. Ben videoyu duraklattım tabi. Sizi meşgul etmemek için. Şimdi arkadaşlar buradaki yapacağımız işlemler için buradaki Toncoin'imiz Gaz ücreti olarak kullanılacak. Yani gaz fee denilen, yani komisyon. Türkçe ismiyle komisyon olarak kullanılacak arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum. Hamster Coin listelendi. Bütün airdroplar falan bitti. Şu Notcoin'in olduğu yerde varsayalım ki Hamster Coin'imiz var. Örnek veriyorum 1 milyon tane var. Şu karşıda da zaten borsalarda listelendiğinde fiyat karşılığı yazacak burada. Tabi daha önce gönderme olana borsaya sağlarlar mı? Tabi ona da pek emin değilim. Çünkü bazen hemen satıp da fiyatı düşmesin diye bazen ağı kapatabiliyorlar. Şu şekilde Notcoin'imizi hemen size ben göstereyim nasıl gönderileceğini. Şimdi arkadaşlar burada yine gönder var. Harici cüzdan diyoruz arkadaşlar. Şimdi ton adresi veya alan adı diyor. Aynı gönderdiğim, hani ilk para göndermeye başladığımızdaki şekilde borsamızdaki adresi alıyoruz. Buraya yazıp adresi gönderip Hamster Coin'imizi borsamıza alacağız arkadaşlar. Bunu da böyle göstermiş olayım. Şimdi ben bunu 1794 tane Notcoin'i ben burada takas edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir girelim. Şimdi 1794 tane 1794 25.59 dolar ediyormuş arkadaşlar. Alacağınız tokeni seçin diyor. Biz Tether olarak alacağız. 24.9 olarak. Çünkü bunun da bir komisyonu var arkadaşlar. Detayları gözden geçirin dedi. Hemen bir gözden geçirelim. Notcoin bakiyemiz 0 olacak. Tether bakiyemiz 24.9. Onaylayın ve takas edin diyeceğiz arkadaşlar şimdi. Bu şekilde buradan da takas edebilirsiniz aslında. Borsanıza göndermeye de gerek yok. Ama işte buradaki takaslar, şimdi borsada millet satmaya başlarken buradaki takas nasıl olacak? Açık olur mu? Açık mı olur? Kapalı mı olur? Orasını bilmiyorum. Çünkü Notcoin borsalara listelenip fiyatı pik yapıp geriye düştü. Yani nereden baksanız bir 3-4 ay oldu. Hani o yüzden böyle belki burada takas açıktır diye düşünüyorum. Şimdi onaylayın ve takas edin diyelim. Takas işlemi devam ediyor. Bir dakika kadar sürer diyor arkadaşlar. Bekleyelim bakalım.
Varsayın ki arkadaşlar Hamster coin'imizi satıyoruz. Öyle düşünün. Çünkü ben Notcoin'i satmayacaktım. Orada duracaktı. Ama tabii bu videoyu size göstermek zorundayım. Nasıl olduğunu sizlerle paylaşmak zorundayım. Çünkü çok arkadaşımız sordu bunu. İşte parayı nasıl aktaracağız, nasıl çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın mesela takas yöntemi varmış. Bakın takas tamamlandı diyor mesela 24.9 dolarımız USDT olarak yatırıldı diyor. Bize tamamlandı diyelim. Hani borsaya göndermenize bile gerek kalmadı. Şimdi arkadaşlar 8 nokta 10 dolarlık bir ton coin'imizin kaldığını söylüyor. Demek ki üzerini şey olarak aldı. Komisyon olarak aldı. Şimdi dolarımızı nereye attı ona bir bakalım. Geri diyelim. Aynen arkadaşlar. Aynı cüzdanımızı Tether USD olarak dolarımızı attı. Bu dolarımızı da gönder dediğimizde cüzdanınız, bu bizim hangi cüzdanımız? Ana cüzdanımız. Evet arkadaşlar. Şimdi Ton Space ve harici cüzdan diyor. Tamam, şuraya Telegram içerisinde transfer harici cüzdan bir kripto adresine Ton Space hesabınızdan gönderin. My As, hemen şuna da bir bakalım. İlk cüzdanımız. Buradaki cüzdanımızın adresini nasıl öğreniyoruz? Ona bir göz atayım. Evet arkadaşlar, şimdi dolarımızı örnek veriyorum. Ben Notcoin sattım. Siz de varsayın ki Hamster Kombat'ı sattık diyelim. Hamster Kombat coin'imizi sattık. Ve buradan da takas yaptık, dolara çevirdik. Aynı işlemi başka bir kendi elinizdeki olan coin'i dönüştürmüş gibi düşünün. Şimdi dolarımız burada arkadaşlar. Şimdi bu cüzdandan gönder diyeceğiz. Şöyle tekrar geri gelip size bir göstereyim. Ton Space Beta cüzdanımızda duruyor arkadaşlar. Şuradan gönder diyeceğiz arkadaşlar dolarımızı. Şuradan Tether USD'yi seçeceğiz. Buradan harici cüzdan diyeceğiz arkadaşlar.
Harici cüzdanın üzerine tıklayacağız. Ondan sonra borsamıza geri gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ben bunu Binance TR'ye atacağım. Çünkü Gate.io'da direkt bankaya atamıyorsunuz. Binance TR'den arkadaşlar şu şekilde yatırma diyorsunuz. Buradan USDT'yi seçiyorsunuz. Arkadaşlar ağı Toncoin olarak seçiyorsunuz. Çünkü biz Toncoin'in cüzdanından gönderdiğimiz için Telegram sadece ton ağını kullanıyor. Ona dikkat edelim. Şimdi buradan ağlardan Toncoin'i bulacağız arkadaşlar. Bakın Toncoin alttan 3. sırada. Buna basacağız arkadaşlar. Bu USDT memo adresi de kullanıyor arkadaşlar aynı zamanda. Bunu da Telegram'da isterse onu da kopyalayıp yapıştıracağız oraya. Şimdi USDT yatırım adresimizi kopyaladık. Hemen geri gidelim. Şuraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Ton adresi olarak çıktı bakın arkadaşlar. Devam diyoruz. Şimdi 24.9 devam. Para kaybını önlemek için borsadan gerekli bir etiket ekleyin. 0.1 ton transfer ücretimiz varmış. O zaman şöyle yapalım. Bir saniye arkadaşlar. Rakamı tam olarak yazalım. Çünkü komisyonu ton cüzdanımızdaki ton bakiyemizden çekecek. 24.93 06 55. Evet arkadaşlar, şu şekilde devam dedik. Şimdi arkadaşlar biraz önce bahsettiğim memo. Bakın şurada yazıyor not, etiket veya memo. Şimdi arkadaşlar tekrar borsamıza geri geliyoruz. Şimdi USDT memo'yu da kopyalıyoruz arkadaşlar. Tekrar not, etiket veya memo dediği yere yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde bir kontrol edelim. Tamam, onayla ve gönder diyeceğiz arkadaşlar. Onayla ve gönder dedik. Şimdi evet, işleminiz işleme alınmıştır. Yakında tamamlanacaktır diyor arkadaşlar. Şimdi buna tamamlandı diyelim. Dolarımız daha çıkış yapmadı. Hesabımızda duruyor. Şimdi arkadaşlar ben videoyu tekrardan duraklatacağım. Ondan sonra Binance TR adresinde buradaki dolar oraya geçmiş mi geçmemiş mi veya kaç dakikada geçmiş ben onu size bildireceğim. Şimdi bekleyeceğim ben.
Evet sevgili arkadaşlar, USDT'miz yaklaşık bir dakika sonra Binance TR hesabımıza geçti. 24.9 dolar. Şimdi hemen cüzdanımıza geri dönelim. Evet arkadaşlar, cüzdanımızın son durumu şu şekilde. Şu cüzdanımızın en altında işlem geçmişini şu şekilde gösteriyor arkadaşlar. 24.9 dolar Binance gönderildi. Cüzdan aktifleştirildi. Adım adım burada yaptığımız işlemleri gösteriyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere bir şeyler aktarmaya çalıştım. Eğer takıldığınız yerler olursa bana yorum olarak yorumlarda sorarsanız ben de size elimden geldiğince cevaplarım. Hepinize teşekkür ederim. Bol kazançlar diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.